Onları Allah belanı versin. Ona da söyleyeceğim.
Kimi söyleyeceksin?
Çocuğu.
Hangi çocuğu? Bekle açma açma. Kapat annem kapıyı. Sen niye motorunu aşağıda unuttun?
Bilmiyorum ben. Ben alacaktım.
Bak kırıldı ha motorun.
Ben alacaktım onu ya.
Bak kırmış çöpe atmışlar.
Sus sen.
Ben alacaktım onu.
Kırmış çöpe atmışlar ha motorunu.
Çocuğumu saydım.
Ama aldın. Niye geri yukarı çıkarmadın?
Bilmiyorum.
Kim kırdı?
Bir daha sana motor almayacağız.
Alacaksınız.
Recep abi alacak.
Kim kırdı mı?
Ya abi alacağım.
Hayır, baban alır.
Recep abi alacağım.
O bizim hiçbir şeyimiz olmuyor.
Ben onu çok seviyorum.
Sen kim Allah belanı versin diye öyle konuştun?
Çünkü çocuğu dedim.
Hangi çocuğa?
Motorumu kıran.
Motordan kızı.
Böyle yap. Hadi yap.
Anne bu çocuğu cici. Bak çocuk. Alo olmadı.
Anne, niye psikolojisi bozuk?
Allah belasını versin de o çocuğun motorunu kırmış. Onu bir bulsam döve döve öldürürüm.
Ona namazdan da kızdı.
Ramazan Ramazan yapmamış annem.
Ramazan hiçbir şey yapmadı. Ramazan motoruna binmiş sadece.
Oy oy oy. Bana ne vermeyeceğim.
Ben sana bisiklet alacağım.
Bisiklet alacakmış, motor almayacak.
Bize de girdi.
Kim kırdı bisikletini?
Bana çocuğu girdi.
Anlamıyorum dediğini.
Başka çocuk kırdı diyor.
Başka çocuk mu kırdı? Ben o kıran çocukları bir güzel döveceğim aşağı ineyim de.
Ben de aşağı ineceğim anne.
Hepsini öldüreceğiz döve döve.
Tamam, birlikte inelim dövelim o çocuğu.
Babanı yoracağız.
Hadi görüşürüz arkadaşlarına.